Merhaba, beni izleyen izleyicilerim, bir boyama videosuyla yine birlikteyiz. Evet, ben aydan aya dip boyası yaptığım sürece size mümkün olduğunca atmaya çalışıyorum. Evet, yine saçlarımı Palettenin elmas sarısı 9.1 ile diplerini boyayacağım. Evet, bu boya ile devam etmeyi düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda belki değiştirebilirim. Ama sadece dediğim gibi diplerini boyuyorum. Ve saçlarımı kuruttuktan sonra göstereyim size. Şöyle L'Oreal'in kırmızı renkli boyası var. Bu boyayla boyayacağım. L'Oreal'in renkli boyaları çabuk bitiyor. Gratis'e gittim. Dün gittim. İstediğim turuncu renk vardı. O bitmiş. Çok tatlı toz pembe vardı. O bitmiş. Genelde ben L'Oreal'i seviyorum. L'Oreal'in geçici bu boyaları çok güzel ve güzel renk veriyor. O yüzden çok bitiyor. Demek ki çok talebi var. Evet. Ben boyamı şu şekilde hazırladım. Önceden hazırladım. Boyamaya hemen geçeyim diye. Evet, dediğim gibi dip boyası yapacağım. Saçlarımı kırmızıyla renklendireceğim ve saçıma biraz şekil vereceğim. Evet, şimdi göreceğiz nasıl olacak. Evet, bir dip boyasını daha yaptım. Sonuç yine gördüğünüz gibi. Diplerim biraz daha koyu, uçlara doğru biraz daha açılmış durumda. Evet, şimdi saçlarımı kırmızı boyayla, dediğim gibi bu boyayla biraz şekil vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Çok fazla sürmek istemiyorum. Uçlarından hafif hafif renk vereceğim. Şöyle uçlarını hafif, hatta biraz yaydırayım, pembemsi olsun birazcık. Dediğim gibi renkli boyalar piyasada pek fazla yok, bulamıyorum. Çabuk tükeniyor. İnternetten sipariş vermek istiyorum ama orada da tükenmiş durumda. Evet.
Bu şekilde. Dediğim gibi fazla sürmeyeceğim. Biraz pembemsi renk olsun istiyorum. Kıpkırmızı, şu kırmızı bir renk. Çok yoğun kırmızı olmasın. Sadece uçlarında hafif pembelikler olsun. Onları şöyle yaydıracağım. Evet, bu hemen birinci yıkamada çıkan bir boya. O yüzden seviyorum bu boyayı. Bazı boyalar çıkmıyor. Bir ay boyunca saçta kalıyor. Evet, bu ilk yıkamada hemen saçtan akıyor. Evet, güzel oldu bence. Tatlı bir renk oldu. Bunlar saçı fazla yıpratmayan boyalar. Su bazlı oldukları için. Evet, arkaları da birazcık yapalım. Ama sadece önleri yapsam yeterli bence. Arkaları fazla ellemeyeyim. Şurasını biraz yapmışım. Evet, buraya yaptığıma göre şuralara da yapmam lazım. Eşit olsun. Renkli saç boya kullanmasını seviyor musunuz siz bilmiyorum ama ben seviyorum. Evet, her yaş bence bu boyaları kullanabilir. Yaş sınırlaması bence olmamalı. Kendinize yakıştıran her şeyi bence yapabilirsiniz. Çünkü hayata bir kere geliyoruz ve mutlu olduğumuz şeyleri yapmalıyız bence. Başkalarının hükmü altında yaşamaktansa kendi mutlu olduğumuz hayatı yaşamalıyız. Çünkü ömür kısa ve ölüp gideceğiz. Ve güzel şeyler yaşamalıyız. Kavga, dövüş, bağırış, bunlar hoş değil. İnsanı mutsuz eden, yıpratan, boşuna yıpratan şeyler. Her şeyi fazla kafaya takmamak gerekiyor hayatta. Siz ne diyorsunuz bu konuda hakkında bilmiyorum. Bana yorum yazın. Her konuda yorum yazabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz.
Evet, hep bu mekanda çekiyorum. Banyoda yapmayı seviyorum saç boyamayı. Çünkü kiri oluyor, damlıyor, boyanabiliyor. O yüzden genelde banyoda yapıyorum ben saçlarımı. Saçlar dökülüyor. O yüzden daha temiz, daha pratik olduğu için banyoda yapmayı tercih ediyorum. Evet, güzel oldu bence. İyi ki bu boyayı almışım diyorum. Elimde var. Bir daha karşıma çıkarsa Gratis'te ya da herhangi bir mağazada görürsem hemen alacağım. Çünkü anında bitiyor. Evet, istediğim saç rengi, gri tonları, turuncu, toz pembe. Bunlar vardı, görmüştüm. Sonra alırım dedim ve baktım hiçbiri kalmamış, tükenmiş. Evet, gördüğünüz, sevdiğiniz şeyi imkanınız varsa hemen alın diyorum. Sonraya bırakmayın çünkü bulamıyorsunuz. Tükeniyor. Evet, şöyle ben iyice dağıttım. Kırmızılıktan daha çok toz pembeye dönmesi için şöyle yaydırıyorum. Hafif şurada kırmızılık kaldı ama olsun. Onu da biraz dağıtalım, olmazsa dağılacak mı bilmiyorum ama şöyle uğraşayım. Biraz açmaya çalışayım. Burada ışık fazla vuruyor bana. Çok yüzüm parlak çıkıyor. Evet, böyle hafif bir pembemsi renk oldu. Güzel oldu. Şuraya da yapayım mı bilmiyorum şuraya. Şuraya da hafif yapayım. Evet. Son. Evet, bunu da yapayım. Bitiriyorum.
Evet, bu kadar. Saçlarımı ben genelde örüyorum. Şöyle göstereyim size. Birazdan öreceğim. O şekilde de göstereceğim. Evet, bu böyle. Böyle dip boyamı da göstereyim şu şekilde. Saç örgüm böyle uçlarda böyle hafif pembemsi oldu. Evet, böyle. Bu şekilde. Böyle yandan da göstereyim size. Yanını göstereyim. Şöyle. Evet, böyle. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve beni takip etmeyi unutmayın. Yorum yazmayı istiyor musunuz bilmiyorum. İsteyen yazabilir. Her şeyi sorabilirsiniz. Sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.